Ben olsam bana görüldü atan bir adama bir mesaj daha atacağıma evrenin çalışma prensiplerine bir göz atardım abi. Çünkü bu basit formülü anladığında kimseye kendini zorla sevdirmeye çalışmıyorsun. Çoğumuz oluruna bırakmayı kaybetmek, vazgeçmek ya da yenilmek sanıyoruz. Oysa oluruna bırakmak hayattaki en büyük destekçine, evrene ben elimden geleni yaptım, sıra sende demektir. Ya düşünsene, senin isteklerini, arzularını, hayallerini gerçekleştirmek için görünmez bir asistanın var. Ama tek bir kuralı var. Diyor ki bir işle sadece birimiz ilgilenebiliriz. Yani sen kontrol etmeyi bıraktığında otomatikman o, <laughs> o devreye giriyor. Ama sen müdahale ettiğinde geri çekiliyor. Psikolojide buna kontrol yanılsaması deniyor aslında. İnsan zihni belirsizliği tehdit olarak algıladığı için sürekli yönetmek istiyor. Ama araştırmalar <laughs> gösteriyor ki her şeyi kontrol etmeye çalışmak sadece kaygıyı arttırıyor. Bırakmaksa beynin stres döngüsünü sakinleştiriyor. Yani birisine yazmamak pasiflik değil, vazgeçmek değil, kaybetmek değil. Kendine ve evrene duyduğun güvenin işareti. Ben elimden geleni yaptım, şimdi sıra evrende demek yani. Çünkü sen kontrol etmeyi bıraktığında kaybetmiyorsun. Aksine evrenin senin için çalışmasına izin veriyorsun. Sonuçta evren düzeyinde de aynı şey geçerli. Bir tohum ektiğinde onu sürekli kazıp dibine bakıp ne kadar büyüdüğünü kontrol edersen o bitki çürüyor. Ama sadece düzgün bir toprak koyup arada da sularsan filizleniyor. Yani bütün ilişkiler, işler, fırsatlar da yine hep aynı mekanizmayla çalışıyor. Yani niyet edeceksin, fidanını dikeceksin, sonrasında karışmayacaksın. Sen ne kadar kafanda olması gerekene tutunursan, müdahale edersen o kadar tıkanıyorsun aslında. Ama bıraktığında hayat kendi kendine senin için en doğrusunu yapıyor. Yani sihir bu aslında. Birisine yazmadığında o seni arıyor. Bir işi takıntıyla kovalamayı bıraktığında o iş çözülüyor. Bir ilişkiyi kurtarma çaban bittiği zaman ya karşıdaki insan değişiyor ya karşına yeni birisi çıkıyor. Ama her şey sana en uygun şekilde gerçekleşiyor. Çünkü sen geri çekildiğinde o senin boşalttığın alanı evren kendi sihiriyle dolduruyor. Ama sen ısrarla o alanı kontrol etmeye çalışırsan evren bir şey yapamıyor. <laughs> O yüzden bırakın kontrolü. Birazcık evrene bırakın. O sizin için her şeyi halledecek. Siz o kadar güçlü değilsiniz. Sihir yeteneğiniz de yok.